Evet arkadaşlar, bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle küçük 3 katlı bir bina yapacağız. Bunları izlemek istiyorsanız öbür videolarıma bakabilirsiniz. Bunlar yapılışını izlemek istiyorsanız. Hadi başlayalım arkadaşlar. Ama önce şu şeyi kapatalım. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi evet arkadaşlar, devam edelim. Şimdi şöyle küçük 3 katlı binamız için arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi isterseniz arkadaşlar şey yapabilirsiniz. İsterseniz istediğiniz şeyle yapabilirsiniz arkadaşlar, betonla. Ama ben tuğla bloğunu tercih ediyorum. Daha yaratıcı oluyor bina yaparken. Yani arkadaşlar bana göre öyle yapılmış gibi gösteriyor yeni. O yüzden tuğla bloğunu tercih ediyorum arkadaşlar ben. Evet arkadaşlar. İlk katımız böyle olacak. İlk katımızı şöyle yapalım arkadaşlar. Evet, yapıyoruz. Bu arada arkadaşlar istiyorsanız kuzenimden ve benim kanalım. İstiyorsanız öbür videolarımıza da bakıp bizi takip edip abone olursanız ve bildirimleri açarsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Bayağı bir mutlu etmiş olursunuz hem de arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar biz daha yeni YouTube kanalı açtığımız için çok takipçimiz yok. Biz bir gün takipçi arkadaşlar sizinle birlikte. Evet arkadaşlar. 3 katlı binamız için önce ilk katını halletmeliyiz. Arkadaşlar şimdi şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar böyle. Arkadaşlar şöyle koyalım şunu. Yanlış koydum. Arkadaşlar bu arada yanımda kuzenim Yusuf video çekiyor. İsterseniz onun videosunu da izleyebilirsiniz. Size kalmış arkadaşlar. Burası bizim ilk katımız arkadaşlar şimdi. Şöyle biraz daha yükseltelim. Arkadaşlar şimdi şöyle.
Bakın doldurayım, bak açılıyor. Şöyle açılıyor. Boş olunca böyle oluyor. Bir tane blok dolu olsa yine açılıyor. Şimdi
Böyle olacak şekilde ayarlayacaksınız arkadaşlar. Böyle. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Bu arada arkadaşlar TikTok hesabımız var. İsterseniz TikTok hesabımızdan da takip edebilirsiniz bizi. Size kalmış arkadaşlar. Ve birinci katımız hayırlı uğurlu olsun. Merdivenini yapalım. O yüzden merdiven aldım yapalım diye.
Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın. Buraya bir blok boşta buraya
Arkadaşlar bu şaka. Bu şaka, yemin ederim ki şaka ya.
koydum şuraya koyuyoruz.
Şöyle.
Sonra bu tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Ve bu tarafa geçiyoruz şimdi arkadaşlar.
Şöyle. Arkadaşlar şimdi ben bunu daha çok güzelleştireceğim.
Arkadaşlar bakın böyle
Şimdilik taş koyuyorum.
şöyle şöyle böyle dolduruyoruz.
Şimdilik taş olsun o taraflar arkadaşlar.
Böyle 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 arkadaşlar. Çok büyük yapmıyorsun.
Şöyle sabah yapalım arkadaşlar.
Ben buraya birazcık küçülteyim şimdi bakın arkadaşlar. Şöyle.
Arkadaşlar şöyle.
Şimdi birazcık küçültüyorum yoksa kötü gözükür. Küçülteyim.
Şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle küçültüyorum şu an.
Arkadaşlar isterseniz öbür videolarımızı da izleyebilirsiniz.
Şu an küçülttüm arkadaşlar.
Villa yaptım veya minik evler veya sığınak videolarımızı da izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bak şöyle şöyle. Şöyle şöyle ve şöyle. Bu tarafa da şöyle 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 yapalım arkadaşlar.
Size kalmış arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle koyuyoruz arkadaşlar hiç durmadan.
Evet canlarım, şimdi şöyle arkadaşlar. Şimdi şöyle.
Şöyle. Karşılaştırıcıyı buraya koyuyoruz arkadaşlar. Böyle böyle yapıyoruz arkadaşlar. Böyle şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Böyle.
Arkadaşlar bu arada bu seslerden geliyorsanız diye merak etmeyin.
Arkadaşlar ben de böyle çok böyle yapıyorum. Evet arkadaşlar, bunu böyle yaptık.
Kuzenim yanımda video çekiyor arkadaşlar. O yüzden.
Şimdi bak arkadaşlar koyduğumuzda başladı.
Evet arkadaşlar şöyle.
Arkadaşlar böyle. Şu olduğu zaman açıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi. Buraya bunu koyduk. Böyle arkadaşlar, böyle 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 böyle.
Şöyle arkadaşlar.
Ve buraya da bir tane yenileyiciyi koyacağız arkadaşlar şimdi. Yenileyiciyi buraya koyduk arkadaşlar. Şuna tıkladık. Ve şuradan dışarı koyduk arkadaşlar. Bakın iki tarafta başladı. Şimdi arkadaşlar kaldığımız yerden hemen hızlı bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Sıradaki gelecek arkadaşlar.
Arkadaşlar devam edelim.
Arkadaşlar bir videoda 7 video attık bugün bir günde.
Durmadan devam edelim. Evet arkadaşlar.
Yani çok çalıştık arkadaşlar. Herhalde bizi beğenip abone olursunuz. Sizden bunu bekliyoruz. Ama siz yaparsınız. Siz adamın dibisiniz. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar ben içini süsleyeceğim. İsteyen süslemesin. İsteyen süslesin. Size kalmış arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi koordinatları da açmamız lazım. O yüzden buna tıklıyoruz. Ayarlara giriyoruz arkadaşlar.
Tamam arkadaşlar.
Şuradan aşağıda iniyoruz, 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 iniyoruz. Şu koordinatları bu gösteri açıyoruz arkadaşlar. Bakın koordinatlar buraya geldi konum.
Arkadaşlar şöyle şimdi bir merdiven yapalım. Şöyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben şimdi böyle kötü koyuyorum. Birazdan sizinle süsleyeceğiz. Şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın böyle şuraya şöyle altı ve şöyle arkadaşlar böyle bunları koyuyoruz arkadaşlar. Sonra bakın arkadaşlar. Size bir uyarı göstereceğim arkadaşlar. Sakın ama sakın bunu yapmayın. Birazdan başka bir komut bloğu koyacağız. Bak komut bloğunu böyle koymak zorundasınız. Yoksa böyle koyarsanız çalışmıyor. Arkadaşlar. Bakın şu komut bloğunu şöyle şöyle koymak arkadaşlar. Komut bloğu böyle böyle koymak arkadaşlar. Yanına da bir tane komut bloğu koyuyoruz. Hatta yanına koysak iyi olur. Onun bir yanına koysak daha da iyi olur. Arkadaşlar. Böyle koysak iyi oluyor arkadaşlar. Ama bak ilk önce bu yanın koordinatını bir alalım bunun kıyı. Eksi 23.66.eksi 65. Yazıyoruz arkadaşlar. Local yazıyoruz arkadaşlar. Yani kopyala eksi, dur bir dakika. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Hemen hemen şey yapmayın. Herkes buradaki kendi konumunu yazacak. Benim aynı yazmayın sakın. Eksi 23 nokta eksi 23 nokta 66 nokta eksi 65 66 nokta eksi 65 eksi 65 arkadaşlar. Şuradan geçelim. Sonra Sonra geliyoruz şuraya, tekrardan dağıtıcımızı koyuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bunun üzerinin koordinatını da alıyoruz arkadaşlar. Bir şey de koordinatını da alalım. Eksi 23.67 nokta eksi 23 nokta 67 nokta nokta ve eksi 65.65 noktaya gerek yok. Yazdık, evet. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada bu arada buraya clone yazmalısınız. Şöyle slash işareti koyup koymamalısınız. Arkadaşlar. Sonra bak arkadaşlar, geliyoruz buraya, iki blok koyuyoruz. Iki blok koyuyoruz buraya. Arkadaşlar, bu dağıtıcının durduğu yerin koordinatını alıyoruz arkadaşlar ve buraya yazıyoruz. 27 nokta 66 nokta.
Böyle arkadaşlar. Bu da üçüncü katımız oluyor ve içine süsleyeceğiz arkadaşlar. Ama siz süslemeden burada böyle durdurabilirsiniz. Size kalmış arkadaşlar. Üç katlı binamız oldu şöyle.
65 nokta.
Güzel.
Son olarak da arkadaşlar eksi 64 yazalım buraya. Eksi 64. Arkadaşlar yazdık şimdi, tamam mı? Şöyle. Yenile, şimdi yenilemeye tıkladık. Şu bak blok şeyi yenileye tıklıyoruz. Her zaman etkin yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar geldi buraya.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Bir şey koyduğumuzda bunun üstüne örtüyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar, yanımda kuzenim video çektiği için genellikle onun sesi duydunuz ama olsun.
Şurada bir sürü şey
İsterseniz onun videosunu da izleyebilirsiniz. Sırada şimdi içini süslemekte kaldı arkadaşlar. Şimdi şöyle arkadaşlar. Şimdi güzel
Sonra da blok yazıyoruz.
bir Evden seçelim arkadaşlar. Şey olsun arkadaşlar.
Çok güzel arkadaşlar. Yazıyoruz. Her zaman etkin yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, geldi buraya. Out yazıyorsunuz. A, U, put yaz.
Arkadaşlar, düzelteyim ben.
Yazdığımız Çıkmadı arkadaşlar.
Şunu şu.
False yazıyoruz.
Arkadaşlar şu an oyuna girdi.
Arkadaşlar buraya yazacağımız komut, buradaki yazıların gitmesi için gereken komut gamerule yazıyoruz. Command block yazıyoruz şuraya. Block out yazıyoruz. Out put yazıyoruz.
Arkadaşlar biraz kaza çıktı.
Put yazıyoruz arkadaşlar.
O yüzden yani zaten bir o kadar çok ihtiyacım vardı.
Devamında da help yapacağız arkadaşlar.
Yani iyi oldu bu benim için.
Ve evet arkadaşlar,
Ve hazır arkadaşlar.
böyle şuradan şöyle rastgele bloklar dolduruyoruz.
Merdivenlerini süsledik arkadaşlar. Şimdi gerçek süslemeye geçelim.
Şöyle rastgele blok koyacağız. Şöyle şurayı kapatmak için şöyle. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar şimdi.
Fenerlerimizi alalım arkadaşlar. Asalım.
Bundan önce ama bak şu komut bloğunu da yapıyorum yani.
Asalım arkadaşlar.
Şu komut bloğunu da yapıyorum.
Bu arada hava akşam oluyor. Saat yani hava demir.
Yani hemen arkadaşlar şunu da yapıyoruz hemen. Buna birazcık
Şöyle arkadaşlar.
lazım. Burada
Arkadaşlar saatim bitti ama olsun.
komutumuzu
Biz devam edelim.
eksi 23 nokta 66.56 66.56 arkadaşlar. Buraya yazıyoruz. Bir tane sabah yapayım arkadaşlar. Şöyle yaptık. Sonra buraya yazdık. Bu komutumuzu yazdık. Sonra geliyoruz.
Böyle arkadaşlar bu ayarlı değerini kullanabilirsiniz arkadaşlar.
Şunun üstünde
Buraya yatak koyacağım.
şunu koyduk bunu.
Şimdi arkadaşlar kırmızı yatağımızı alalım.
Bunun üstündeki şey bloğumuzu da alalım.
Şöyle koyalım.
Eksi 23 eksi 23 nokta 67 nokta 67 nokta eksi 56 arkadaşlar.
Şimdi şöyle alıyoruz arkadaşlar. Şunu şöyle
56 böyle yazıyoruz arkadaşlar.
arkadaşlar.
Bunun üstündeki komut yapıldı.
Şimdi şöyle.
Sonra şuraya kıyıyoruz. Şuraya kırdıktan sonra arkadaşlar geliyoruz.
Evet arkadaşlar şimdi sandık.
Ve bakın burada bir boşluk var. Buranın komutunu da yazıyoruz arkadaşlar. 27 27 eksi 27 nokta 60 60 65 nokta eksi 57 65 nokta eksi arkadaşlar.
Böyle güzel bir iş yapmış oluyorsunuz. Şöyle.
Sonra bunu buraya yapıyoruz.
Arkadaşlar aşağı kata iniyoruz.
Sonra bir tane şunu yapıyoruz.
Şimdi aşağı kata böyle böyle böyle.
Ve geldi arkadaşlar. Onun üstünde böyle kapatıyoruz arkadaşlar. Ve en son aşama arkadaşlar.
Siz istediğinizi yapabilirsiniz arkadaşlar.
En son aşama. Buna sadece bir tane elmas koyun.
Ben kendime göre yapıyorum arkadaşlar.
Böyle koyduk.
Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar.
Elmas koyalım istediğimiz Elmas koyduk.
Yani bu benim, ben kendime göre tasarlıyorum böyle arkadaşlar.
Şöyle meşale koyalım böyle. Buraya bakalım. Biraz daha koyalım buradan. Koyalım.
Böyle güzel.
Evet.
Ben şimdi arkadaşlar burayı halıyla süsleyeceğim.
Kabarın kapatabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bakın. Şimdi bunun içine bir şey koydum mu?
Şimdi halı neredeydi arkadaşlar?
Elmas koydum arkadaşlar.
Halı.
Elmas koyduk koyalım. Gelelim. Crafting table.
Şimdi ben en sevdiğim rengi böyle yapalım.
Şuradan geliyoruz arkadaşlar. Şuradan tıklıyoruz. Elmas koyalım. Elmas koyduğumuz zaman arkadaşlar bunu işte yapabilirsiniz. Ne yapabilirsiniz? Buraya 1, 2, 3. Bakın görüyor musunuz? Şurada. 3. Koyalım. Böyle biraz daha iyi oldu ama yavaş açalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Evet arkadaşlar.
Hepiniz kanala abone olup like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Böyle.
Şuraya birisi bir şey dedi. Buraya bir yer yok, bu yerden bir şey falan demişti arkadaşlar. Burada bir şey var diye. Arkadaşlar tamamen. Deneyin görün. Ayrıntı dediklerime dikkat edin arkadaşlar. O zaman hoşça kalın. Mutlu kalın.
Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle. Şöyle.
Hadi bak.
Evet arkadaşlar, devam.
Anasını gidiyordu lan, az kaldı lan.
Şöyle. Evet arkadaşlar.
Abi çok kötü.
Böyle güzel bir binamız oldu. Siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama durun, ben önünü de süsleyeceğim arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Etrafa bağlayabilirsiniz. Böyle güzel bir bina. Siz istediğiniz cam koyuşunuz, istediğiniz bloğunuz arkadaşlar size bağlı. Siz ne istiyorsanız onu yapın arkadaşlar. Ben kendi tarzıma göre yaptım arkadaşlar. Bir dahaki arkadaşlar ben kendi isteğime göre yaptım arkadaşlar. Bir dahaki videom için kanalıma abone olup ve bildirimleri açıp beğenip bizi takip ettiyseniz hadi görüşmek üzere. Bay bay. Canlarım mutlu ve güzel ya.